Evet, selam. Nasılsınız bakalım? Bir süredir video çekmemiştim. Ee, Bugün ayın yirmisi. Bakmadığımız birkaç şey var ve her gün gelişim de geliyor. O yüzden iki gelişimi anlatmadığımı biliyorum. Ee, dünkü gelenin iyi olduğunu biliyorum. Bugün de son gün. Yarın da kesin gelecektir promo başı. Ee, Onlara bakacağız. Çünkü yarınki video uzun olacak. Aslında yarın yapabilirdim tabii. Rush'lar yenilenmişti zaten. Ee, görevde yeni bir şey yok. Zaten genel olarak iki gündür gelmedi. Ee, kupayı sanırım son videoda bahsetmiştik. Kupadan on bin alırsanız e, şey gelişimini açıyorsunuz. Yorumlarda sormuştu bir arkadaş. Neydi, hemen şuradan bakalım. Ee, diğer hiçbir şeye bakmadan. Ee, şu gelişim kupada geliyor. Dinamik bitirici. Bu size e, top cambazı, plase aşırtma ve şey trivela veriyor. İyi bir gelişim. Öneririm basmaya e, uygun oyuncunuz varsa bu gelişimi. Bence hiç fena değil. Zaten kupalarda zevkli biliyorsunuz. Altın gol yapıyorlar. Yapmasalar da ne olur ki yani. Herkes chill chill oynuyor. E, görevlerde yeni bir şey yok. Ama gelişim geldiğini biliyoruz. Bakalım. E, bugün ne geldiğini ben de bilmiyorum ama dünkü bayağı iyiydi. Onu söyleyeyim. Şimdi size şöyle bir özet geçeyim. FUT Birthday bitiyor. Ben e, bunlardan yapılabilir olan olduğunu düşündüğüm, bence e, çok düşük reytingleri yükseğe getirmek isteyenler tamam, onlar yapsınlar generali e, vesaire. Hani düşükleri yükseltmeye çalışanlar için bunlar iyi fırsatlar ama böyle meta gibi veya işte değerli gibi baktığınız şeylerde e, bir şu yüz yirmi beş K'lık olan düşünülebilir elinizde yeterince iyi oyuncu varsa. E, buraya sokacağınız oyuncuyu bayağı iyi yapıyor bence. Yani hızını doksan dokuz yapması. Hele bir de zamanında Theo'yu Mendy'yi orta saha yapmış psycho'lar varsa aranızda <laughs> var ya öyle, çünkü sol kanattan e, pardon M O'dan onlar buna sokup doksan dokuz pace yapabiliyor sanırım. Öyle zincirleyebiliyorlar. Ama bu yer bu o değil miydi yoksa? Bu yerden vuruş veriyor. Ya var var var. Öyle oyuncular var ama yani çok ideal değil. Ee, bu fena bir gelişim değil ama fiyat, yani fiyat performans olarak iyi diyemem. yedi buçuk K'lık olan iyi. Bu gelişim iyi ve size burada e, iyi bulduklarımı söylüyorum. Sezon ödülünden Kone ve Hummels bence burada çok iyi oluyor. Olur da yetişecek gibiyse bu ne zaman bitiyor bunun süresi? on bir günü var. Bence Hummels'i veya ekranda gördüğünüz Kone'yi yetiştirebilirseniz buraya çok iyi görünüyorlar. Ee, ikisini çok beğendim. Ben Hummels'i yapacağım zaten, Dortmund'u seviyorum ben. O yüzden e, güzel olmuş. E, yedi buçuk K fena değil, iyi yani. E, yirmi beş K'lık olan gelişim bu dün geldi. Ben video yapmadım. Bu iyi bir gelişim. Sol kanat oynayan, sol orta saha oynayan oyuncunuzu defansı mesela otuz yedi Neymar'ın. Neymar'ın defansını bile doksan yapıyor. Sol bek oynayabilir hale getiriyor.
Ee, bu gelişime sokacağınız oyuncu ilerleyen zamanda M O'ya kayabilir. Belki öyle gelişimler gelebilir. Ama ben size başka bir şey önereceğim. Ee, Rolfo iyi oluyor ama Rolfo'nun zaten S B C'si falan da var. O yüzden çok ilginizi çeker mi bilmiyorum. Onun dışında Lino müthiş oluyor bence. Lino'yu elinizdeyse beş yıldız beş yıldız sol ortada iç forvet de oynuyor. Bence çok iyi görünüyor Lino. Lino'yu yapabilirsiniz elinizde duruyorsa hala. Ve back rolü var ya, yani en metası, en çok kullanılanı. Onu yapmak istiyorsanız eğer, yani bir back arıyorsanız Nuno Tavares bence en iyi seçenek e, bu gelişime sokmak için. Halihazırda sol bek pozisyonları var biliyorum ama hani e, meta'ya yakın bir back istiyorsanız bence e, hiç fena bir seçenek değil. Hem çok e, hızlı özellikleri var, kademesi, e, yakın markajı, e, rakunu ve ince pası var. Bence ince pas back de çok iyi. Pazosu da var, orta açması da var bence. Müthiş bir back. Back rolü de var. E, Lazio ve Portekiz. Portekiz elinde Ronaldo olanlar, Leao olanlar, e, Guendouzi'si olanlar Lazio'dan dolayı. Hepiniz için ilginç bir seçenek bence. Nuno Tavares buraya yirmi beş K'ya net değer diye düşünüyorum. E, oyun tarzları da çok iyi. Statları biraz zayıf ama oyun tarzları bence telafi ediyor. Eğer back rolü de var. Bu iki oyuncuyu önerecektim. Şimdi bugün doğum günü finali gelmiş. Bunun hype'ı bayağı büyük sanırım. E, popüler oyuncular vardı. seksen dokuzlar girebiliyor. Orta açma, çeviklik, beceri hareketleri artı bir, beş yıldız yapabileceksiniz. Top cambazı, görüş denge, pas özellikleri artırıyor bayağı süper. Reaksiyonu artırıyor, çok iyi. İnce pas, keskin pas ve uzun top pası, soğukkanlılık, top kontrolü gelişim çok iyi görünüyor. Sarı oyun tarzı vermiyor biliyorum. Biliyorum. Ama bu o kadar oyuncunun eksiğini tamamlar ki bu kadar oyun tarzı. Bakın bu eski Malen kartı. Buna ince, keskin pas, ince pas, uzun topla pas ve top cambazı gelecek ve skill'lerini beş yapacak. Müthiş bir gelişim. Biliyorum sarı oyun tarzı yok ikinci. Bu da zaten o yüzden hani bir tık soru işareti. E, doksan bir bir oyuncuya ne zaman sarı oyun tarzı bir daha gidersiniz bilmiyorum ama verdiği şey çok iyi yükseltmeler, e, bu şeyin gelişimin hiç fena değil. E, Malene çok iyi, onu direkt söyleyeyim. E, başka kim olabilir elinizde? Bu Mendy, bakın bu Mendy'ye o şey vermek isteyebilirsiniz. Bakın hiç bu pas oyun tarzı yok. Keskin pas, ince pas, uzun top pas. Top cambazı da yok. Bunu verdiğinizde beş beş olacak. Ben, sizde de varsa Mendy. Ve ince pas, uzun topla pas, e, top cambazı. Keşke top cambazı değil de Ee, keskin pası verse ama ilk top cambazını veriyor. O yüzden keskin pasa yer kalmamış. Maksimum on oyun tarzı oldu çünkü, değil mi? bir, iki, üç, dört, altı, aynen ona ulaşmış. Ondan fazlasını yapamıyoruz. Mendy de iyi görünüyor. Ve dribbling ve pas da vermiş oluyoruz Mendy'ye. Ee, eksisine tek bir sarı oyun tarzı oluyor. O da üzücü. Biraz bekleyelim. on üç günü var zaten. Böyle değerli bir oyuncunuz varsa. Kupa mupa gelir belki sarı oyun tarzı veren. Yani geçen sefer şey gelmişti. Gene pas özellikleri veren bir kupa gelmişti. O gelirse onu basar. Sonra üstüne bu gelişimi basarız. E, müthiş bir oyuncu ortaya çıkar. E, Sane. Sane'ye bakın. Evet evet Sane duruyor mu elinizde hala? Sane'ye keskin pas, ince pas, uzun pas ve top cambazı vereceksiniz ve beş beş yapacaksınız Sane'yi. Oy, Sane çok iyi olacak. Aynen. Driblingi de çok tehlikeli bir seviyeye geliyor. Pası da çok iyi. Fiziği zayıf. Ee, evet biliyorum. Ee, gayet iyi kart. Atmaca basılır, avcı basılır. Müthiş görünüyor. Ee, oyun tarzları çok iyi. Pasör bir kanat haline geliyor aynı zamanda. Sané'ye verdiği gelişim çok büyük. Bendeki Evo Nico Williams da çok iyi. Ona da iyi olacağına eminim. Ee, Sané, Sanchez, Gallagher. Neymar'ın ara pası halihazırda var. Trickster'ı da var. Neymar'ı geçiyorum. Pas özellikleri de iyi zaten. Pedri, Stones. Stones ilginç olabilir. Stones'a üç tane oyun tarzı verebilirsiniz. Gerçi Stones'un driblingini artırmak ister misiniz? Yok, Stones'a yapmayın ya. Length'si bozulmasın. Ee, Jairzinho. Şimdi Jairzinho halihazırda zaten beş dört. O yüzden burada bir gelişim olmayacak. beş beceri hareketi var. Ee, ama bu oyun tarzlarının hepsini ve Trickster'ı alacak. Bakalım pası da seksen dörtten seksen yedi oldu. Oy, çok iyi. Evet. Şimdi soru işareti olan şey şu. İşte sarı bir oyun tarzı bekleyecek miyiz bu oyunculara? Jairzinho da iyi görünüyor. Bu gelişimi kesin yapacağım ben de artık kime kime yapacağımı bilmiyorum. Maradona e, Maradona da halihazırda cam aldığım için bu ikisi var ama cam almayanlar için ince pas gelir, uzun top pas gelir, top cambazı gelir. Kanat alanlar için iyi bir seçenek olabilir. E, gerçi pası Maradona'nın iyi, statları çok artmıyor ama belki de başka bir gelişim beklersiniz. Bunu e, Ödegaard, Ödegaard tabii ki alakası yok. Arda Adama Traore. Yani bunu buna bir gelişim bekliyordum bayağıdır. Bakın üç, dört, dört oyun tarzı da gelecek. Ve üstüne beş yıldız skill yapacak. Bak, bu da çok iyi olabilir. Ve pas özelliklerini bayağı artıracak yanlış bilmiyorsam. Yani bayağı demeyeyim de biraz fena değil. Evet. Hiç fena değil. Adama da çok iyi oluyor. Tamam. Bayağı iyi oyuncular var ya. Bu, bu gelişim bence iyi olmuş. Tek dikkat etmeniz gereken, tekrar söylüyorum. Oyuncunuzu doksan bir yaptığınızda ikinci bir oyun tarzı basmanız zor olur. Thuram girebiliyor buna.
Bir Thuram'a bakmak isterim. üç, dört, yedi oyun tarzı var halihazırda. Ara pası alamıyorum o zaman. Pası bayağı artacaktır ama. Kısa pas doksan. Evet, hiç fena almıyor. Ee, hızı seksen sekizde kalıyor. Eh. Hızının seksen sekizde kalması bir tık. Yani Thuram'a başka gelişim beklenir gibi. Başka öyle hepinizde olduğunu düşünüp. Bile bile gelişimde vakit harcıyorum çünkü gelişimleri seve, sevdiğinizi biliyorum aranızdan bazılarının. Ve bu iyi bir gelişim yani. Bu bayağı meta oyuncu yaratıyor. O pas özellikleri çok iyi. Ee, yani burada bütün oyunculara yakışır zaten. Abraham'a bile yakışır isterseniz. Ee, skill veriyor, onu aklınıza tut. Yeni Da Costa'ya ara pas, uzun pas verebilirsiniz. Biraz pas verebilirsiniz. Evet, çok iyi oyuncular var. Beğendim bu gelişim. Müthiş. Yani Jairzinho'yu bile konuştuk, düşünün. Sissoko yok, Sissoko değil. Elsha. Evet evet bakın bunların çoğunun pas özelliklerine ihtiyacı var. Pas oyun tarzı. Fred var. Oy, bu çok iyi olacak. Eminim bunun çok iyi olacağına. Ha, iyi olacak diyorum da hız artmayacak ki. Sadece gene de çok iyi ki. Bu karta gölge basıyorsunuz. Alın size. Bakın biliyorsunuz pas özellikleri yoktu. Üçü de geliyor. Mükemmel. Güzel güzel. Fred sahipleri ki seksen dokuz da olabilir elinizde. Bence iyi bir gelişim bu. Hızını biraz arttırdıysanız Fred'in önceki gelişimlerden Fred'i canavar yapabilirsiniz. Evet, Fred'i çok beğendim. Güzel. Biliyorum aranızda Fred'in seksen dokuzuna sahip olanlar var. Onlar belki sokabiliyordur bu gelişime. Çünkü bir sınırlama yok. Ee, Mecha var bende. seksen altılarda artık pek biri olduğunu düşünmüyorum. Ama gene de bakacağım. Popüler birileri var mı? Gözden kaçırdığım. Aynen. Gerisine bakmaya gerek yok ama iyi bir gelişim gelmiş ve bedava bu gençler. O yüzden on üç gününüz var. İstiyorsanız bekleyin. Belki ikinci oyun tarzı gelir beklediğiniz oyuncuya. Kupadan bupadan bir şeyden. Şimdi bunların hepsi yenilendi tabii. FUT doğum günü altı geldi. Suarez e, yorumlamıştık önceki videoda. Günlük girişi benle birlikte yapın. Ben de unutmamış oluyorum video sayesinde. Dünküleri de yaptım bu arada sanırım. Sanırım. Eee... FUT doğum günü yedi gelmiş, pardon altı değil. Icon'la Hero bence artık yapılmaz bu saatten sonra, iyi değil. Ve büyük S B C'ler geliyor. Şimdi leak vermek istemiyorum. Aranızda sevmeyenler var ama iyi şeyler geliyor. Bremer var. Evet, Bremer'i görmedik. Ee, şimdi Bremer'de ben baktım buna ve fiyatı çok iyi bence. Bremer yapılması şarta yakın S B C'lerden biri olmuş. Çok iyi görünüyor. Ee, ve Bremer'le ilgili de şeyimiz kesin. Hangi versiyonu alacağımız kesin bence. Ee, nerede o?
Driblingi ve pası fazla olan versiyonu bence açık ara iyi. O yüzden bu versiyonu almanızı öneririm. Çok daha iyi. Zaten ikisi de gölge yapınca çoğunlukla lengthy oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Full lengthy yapmanız mümkün ama öbürünü. O zaman da hızı düşük kalacak. Ee, yanlış hatırlamıyorsam. Ya karşılaştırma yapmıştım. Ee, kademe olan hani e, yakın markaj olan daha iyi. Pası ve dribbling yüksek olması daha önemli. Çünkü reaksiyon ve soğukkanlılık çok önemli oyunda. Ee, onları yüksek olduğu için Bremer'in bu versiyonunu alın yaptığınızda. yüzde yüz bu iyi bir S B C. Fiyatı çok iyi. Ee, ben kendim de yapacağım. Elimde bulunsun diye yani en kötü. on bir günüm var diye henüz yapmadım. Ee, çok iyi. Yapıştırın. Bugün gelmiş sanırım bu. Martens. Ee, müthiş dribbling, müthiş hız, müthiş şut. Pası da iyi. Fiziği de fena değil. Staminası biraz zayıf. Driblingçi bir abla. Ee, ara pası var. Tiki takası var. Yerden şutu var. Güzel. Şeyleri çok iyi, oyun tarzları. Sol kanat oyuncusu. P S G. beş yıldız beş yıldız tabii ki. Ee, iyi görünüyor. Bence çok hızlı olmayacak. Çünkü serisi veya çabuk adımı yok ama driblinginin müthiş olacağını düşünüyorum. E, fiyatı da bedava seksen üç seksen beş. P S G veya Hollanda bağlantısı lazımsa olabilir. Ee, ara pas çok iyi çünkü kanat için. Tiki taka çok iyi. Orta çok iyi. Yani şeyi sevenler var aranızda biliyorum, tekniği. O yüzden o tarz bir oyuncu. Musiala gibi bir oyuncu alabilirsiniz yani. Kadınların Musiala'sı. Nereden aklıma geldi bilmiyorum. Ee, Scott, Torres, Futre. Bir şeyi daha kaçırmıştım ya. Neydi ki? Tevez değil. Sanat yükseltmesi değil. Maddison. Ha, Maddison'a bakacağız. Ee, Maddison yani e, ara pas ve plase inanılmaz iyi bir combo. Belki de bir M O O için en iyi combo. Uzun pası var, aşırtması var. Trickster, Trivela, e, doğal yeteneği var. Ben Maddison'ı oyunda beğeniyorum. E, aslında Zidane'ımız, Maradona'mız yok işte level kırktan ikon aldık hepimiz. Onlardan gelen yüzlerce cam falan olmasa bu kart beni heyecanlandırır da elimizde o kadar çok cam var ki. E bir de yani hepsi bundan hızlı. Bu biliyorum beş yıldız beş yıldız çok iyi. E, fiyatı iyi ama elimizde cam o kadar birikti ki. Yani fiyatı iyi diyeyim. Hakkını yiyorum biraz Maddison biliyorum. Yani Zidane, bedava Zidane olması hepimizde senin suçun değil. Ama plase ve ara pas atmak isteyenler için iyi bir seçenek bence. E Maradona'nın camı varsa gerek yok ama onun dışında Maradona'yı kanat falan aldıysanız iyi. Tamam böyle. Yarın hazırız artık yeni promoya. E, vuramadık Ronaldinho falan ama <laughs> hayırlısı Ağustos'ta artık. Tamam. Ee, sanırım unuttuğum bir şey yok ama Doherty'ye bakmıştık değil mi?
Tamam. Şeyi söylemek istiyorum. Toure'yi ben beğenmedim ama beğenen de var. Böyle yüzde elli ayrılmış durumda komünite. Ben yapmazdım. Onun yerine yarın öbür gün gelecek S B C'leri merak ediyorum. Çünkü leaklenenler var, biliyorsunuzdur. Görmüşsünüzdür belki. Onlar heyecan verici görünüyor, bakalım. Zaten çok da vaktimiz var. Haydi iyi akşamlar. Kapadım bu sefer. Dikkat edin şimdilik. Yorumlarda görüşürüz.